Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Şimdi biz 16 Ağustos'a kadar 500 abone yapmalıyız. 500 abone olunca yani 16 Ağustos'ta bir Brainrot çalda etkinlik var. Etkinlik videosu gelecek. O etkinlik videosunda Brainrotlar işte, yani siz biliyor musunuz oyunu, işte onun etkinliğini, yani videosunu çekeceğiz. 500 abone olmamız gerek. 16 Ağustos'a kadar. Yani şimdi bizim yani arada ne kadar gün var? 13 bugün, 14, 15, 16. Arkadaşlar, 3 günümüz var. Üçüncü gün saat 00'da. 00'da bence bir brainrot çalar. Bir sürü kişi girer ya. Çünkü yeni etkinlik geliyor. Siz de gidin bence. Biz de sunucuya gireceğiz arkadaşlarımızla. Sonra güzel şeyler geçince alacağız. Beklemede kalın. 500 abone olun. Şu anda 490'ız. Şu anda 490'ız bakın. O kadar düştük. Bak, 9 ay 10 abone daha gerek. Hadi 10 abone yapın. Bir Brainrot çal videosu geliyor. Görüşürüz. Bay bay. Bence herkes de girmeli. Görüşürüz. Bye bye.